Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dün dediğim gibi videoma on like gelirse zombi yapacağım demiştim. Gelmedi. Canınız sağ olsun ama ben yine de yapacağım zombiyi. Hadi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi platformu hazırladım. Renklerimiz bunlar. Ama çok da emin olamadım ya. Bunu mu yapsam yoksa açık yeşil mi? Bir denemelik yapayım. Hangisini yapsam? Önce bu, bu. Ayakkabılarını siyah yaptım ama sonradan gri yapacağım. Yeşil mi yapsak acaba ya? Çok da emin olamadım sahi. Ama neyse, bu yeşille yapalım. Olmazsa zaten yaparız. Tamam, şimdi bunun yerine gri alalım. Tam şu gri. Evet, tam o. Tamam, şimdi yapmaya başladık. Ama böyle değil. Tam şöyle. Aziz Allah bu arada. O kadar da şey yapmayalım yani. Ha, boşluk bırakmayalım yani. Biraz bırakalım dedim de zombi zaten boşluksuzmuş o aralar. Şimdi böyle yaptık. Arkadaşlar böyle böyle yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Tamam, bu heykeli büyük yapmayı düşünüyorum Enderman'deki gibi. Şimdi biraz daha çıkalım. Zombi önünü dön. Öyle yırtık. Yırtık, tamam. Biraz yırtık var zombide. Çünkü öldü. beş blok daha çıkalım. bir, iki, üç. üç oldu. dört, beş. Tamam. Bu kadar oldu. Eğer bu videoma da yirmi ya da on like gelirse koyun yapacağım. Sonunda öyle gideceğiz işte. Tamam, bu kadar yeter. Hatta ayakkabılarımı biraz daha uzatalım. Şöyle şimdi iki blok gittik böyle. Tamam. Çok da uzun yapmayalım. Şöyle yapalım olsun. Tamam. Ha, tamam oldu.
Ama böyle de tek bacaklı gibi oldu ya. Neyse bir tane daha bacak yaparız. Bir blok daha gidelim. Boşluk bırakacağım bacakların arasında. Tamam, böyle oldu. Şöyle iki boşluk bıraksak olur. Şöyle. Şöyle. Ya ben de şey yapıyorum arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Gidiyorum gidiyorum. Allah'ım ya. Böyle bir blok daha çıkalım, tamam. Böyle. Böyle tek bacaklı gibi durdu. Ben iki bacaklı yapayım böyle. Arada boşluk bırakayım. Gece olmaya başlıyor yavaştan herhalde. Evet evet. Daha demin daha sabahtı. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada agamla okulu patlattık. Part üçü de gelecek. Part üç dediğim bu arada bölüm bölüm yani. O shorts satıyorum böyle. Onları izleyebilirsiniz. Agamla okulu patlattık. Birinci bölüm, ikinci bölüm. Yanlış yapmışım lan. Bu arada o seriyi demiyorum ha, bu bacağı. Bir blok daha yapmamız gerekmiş. Ha. Şöyle bunları kıralım. Oy sonu düzeltiriz ya. Tamam oldu. Lan Creeper gelmiş. Bak Creeper patlama burada ya. Zaten yaratıcı moddayız. Nasıl patlayacak? Şöyle dört blok böyle bırakalım. Pantolonu için. Tamam oldu. Bir blok daha yapalım. Tamam oldu. Yok ya, ben tam emin olamadım. Blok, bir blok daha çıkacağım. Lan, lan yaratık doldu. Doldu. Allah'ım. İyi ki de bir şey yaptık. Kolay modu açtık. Yaratıklar doluştu doluştu. Baksana. Üf, mesaj geliyor ya. Zombi bana bak. Şimdi. Ee, şurası yırtık.
Şöyle. Tamam, şurasını yeşil yapalım. Zombi bak. Orasını yeşil yaptık, tamam. Şimdi arkasına bak. Zombi bana bakma. Arkasında da bir, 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 iki, üç, dört, beş blok yapalım arkasına da. Önü, bu da arkası. Bir, iki, üç ya da üç blok yapalım. Böyle yapalım. Tamam, böyle iyi bence. Böyle yapalım arkadaşlar. Böyle, böyle. Tamam. Oldu. Başka yırtık yeri var mı? Bakalım bir. Detaylıca. Oraya yırtık mı? Kıyafetinde de yok. Kıyafetinde yırtık yok. Bir de açık mavi almamız gerekiyor. Şimdi açık mavi alalım. Arkadaşlar. Açık mavi burada. Bekle. Oraya. Oralar maviymiş lan. Ben de diyorum nasıl yanlış yaptım. Maviymiş bura. Kır kır. Ha tamam. Bence bu zombi güzel olacak arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar. Zombi bana bakar mısın rica etsem? Ya iskeletler, zombiler oldu. Burada tek bir tane zombi var. Zombi bana bak bir. Tamam. Şimdi oluşturabiliriz kıyafet kısmını. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Bir beş blok on blok beş blok çıkalım ya. bir, iki, üç, dört, beş. Oldu mu? Bir üç blok daha çıkalım. bir, iki, üç. Bir blok daha çıkalım. Ya da iki. Tam da emin olamadım. Tamam. Böyle güzel. Evet evet.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada e, YouTube'a bu videodan sonra bir ay ara vereceğim. Ara bu arada YouTube bırakmıyorum. Bir ay ara vereceğim. Çok mu oldu ya? Ya da bir ay değil, hiç ara vermeyeceğim. Hiç. Tamam, böyle oldu. Ne olmuyor ya? Böyle yapalım. Bakayım bir. Böyle oldu tamam. Dışa taşmasın ya. Tamam, burayı yaptık. Böyle yapalım. Şöyle iki blok çıkalım. Sonunda tara. Böyle bir blok çıkalım. Tara. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a wasabi güncellemesi gelecekmiş. Edgar'ın ultisi çok uzayacakmış. Tomar yedi yüz elli üçlere bayram. Enderman'den küçük oldu zombi ya. Enderman var mı bu arada? Enderman yok. Tavuğum böyle. Enderman buradaymış. Bekle Enderman. Sadece bakacağım. Yok ya, Enderman büyük. Ama Enderman gözünü nasıl yapsam ya? Öyle beyaz değilmiş gözü. Şimdi buraları kolunu yapıyoruz. dört blok. Tamam böyle. Oldu mu ya? Yok. iki blok daha. Böyle. Herhalde oldu gibi. Evet ya. Ama bir blok daha kıralım ya. Kötü oluyor öyle arkadaşlar. Tamam böyle. Sonunda bu buraları yeşil yapıyoruz.
Yok ya, bunun kolu o kadar ince olmasın, abartmayalım. Biraz daha kalın olsun böyle. Aşağı doğru böyle. Arkadaşlar böyle Tung Tung Sahur diye bir şey çıkmış. Onların Tralala Tralala ve Bombardino Crocodilo Allah'a küfür ediyormuş. Onları, onların videolarını beğenmeyin. Ben şimdi söyledim. Ben de bir yerden duymuştum. Eğer yan şimdi bunu duyduktan sonra beğenirseniz bilerek e, beğenmiş olursunuz ve günah girmiş olursunuz. O tung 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 sahur masummuş. Tung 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 sahur çünkü e, insanları sahuru uyandırmak için. İnsanları üç kere şey yapıyormuş. Eğer uyanmazsa onlara tung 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 diye vuruyormuş. Gerçek yüzü bu. Bunda hikayesi gelecek ama. Tung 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 sahurun. Tamam, böyle oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir uzun süre Minecraft videosu gelecek. Çünkü bir tane serimiz var. Seriyi ben de beğendim sahi. Sahi işte. Şimdi kaç blok kalmış? Bir blok daha bakalım. Eşit oluyor o zaman belki. Tamam oldu. Böyle yapalım. Ya da yapmayalım. Zombinin öyle yaptım çünkü şey öyle. Zombi bana bak işte. Zombi şu. Şimdi bana bakma şimdi. Bana bakma. Tamam. Kafasını yapacağız. Bu video dünkü videodan da uzun oldu. Dünkü video on dakika on dakikaydı. Şimdiki on dört ay on dört diyorum, on beş oldu. Ama hiç sıkıntı olmaz.
Böyle yapmayalım bence. Kafasını biraz büyük yapalım. <laughs> Bu video böyle olacak ama bu videoya dediğim gibi ya on ya da yirmi like gelirse şey yapacağız. Koyun. Arkadaşlar. Böyle yaptık. Bir tane daha uzatalım bir blok. Tamam oldu. Şimdi bir tane daha böyle böyle. Bence on yedinci ya da yirminci dakikaya kadar bitiririz. Yine bakalım bir zombi ağzı var mı yoksa tek şey mi? Zombi şit bana bak. Bana bak. Hmm, şöyle bakalım. Zombi baksana. Tamam. Gördüğüme göre tek e, yüz ay şeyi varmış. Ağzı da var da. Boş ver. Kafasının içini doldurmayalım dünkü videoda yaptığımız gibi tavukta. Çünkü zombilerin kafası boş. Anca insan yiyorlar zaten. Şimdi bir blok daha uzatıp böyle, yok değil. Böyle böyle. Yok ya. Emin olamadım. Böyle yapsak. Sonra böyle yapsak. Böyle bir kere daha yapalım. Arkadaşlar. Böyle. Ağzı da vardı aslında. Ağzını şey yapabiliriz. <laughs> Zombiye baksana. Ama böyle oldu, yapacak bir şey yok. Kafasını bir daha mı yapsak acaba ya? Kafası küçük olmuş. Ama olsun. Yok ya, kafasını bir daha yapalım. Kafasından çok da kötü olmuş kafası. Küçük olmuş. Arkadaşlar ben bunu kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kafasını yaptım ve kollarını bir blok daha uzatacağım. Kafasını kırdım yani. Şimdi kollarını bir blok daha uzatıyorum. Zombi yapmak biraz zorlayıcı oldu ama Enderman kadar değil. Enderman hem siyah ya. O bloklar yerleştirildi mi yerleştirilmedi mi ondan bile emin olamıyorum. Ama güzel olmuş Enderman. Neyse biz zombimize geçelim.
Zaten zombiyi sonradan şey yapacağız. Ee, neydi ismi? Özgür bırakacağız. Özgür bırakınca da yanacak. Çünkü biliyorsunuz ki Minecraft'taki zombiler suyu ay şeyi sevmiyor, güneşi. Böyle de olmadı ya. Arkadaşlar. Şimdi bir daha yapıyoruz. Bu sefer güzel yapacağım bak. Arkayı da uzatacağım böyle. Burada üç blok, iki blok hizalı yapacağım. Ama bu sefer güzel yapacağım. Bir blok daha uzatalım ya. Şimdi böyle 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 gidiyoruz. Arkadaşlar. Bir blok daha böyle gidelim. Ama kafası da dikdörtgen oldu ya. Bir sıkıntı eder mi acaba? Bir blok daha gidelim. Kare olsun. Hatta bir blok da şöyle yapalım. Mavi yapalım burayı. Ama yok. Ha, tek blokmuş. Ben iki blok kırdım buradan ya. Ama neyse, bir bloğu da yaparız, sıkıntı değil. Şimdi böyle bir blok daha uzatalım. Şöyle arkadaşlar uzatıyoruz. Kafası bu sefer güzel oldu bak. Ne dikdörtgen ne kare, tam ortası oldu. Şimdi arkadaşlar yaptık. Ağzını yapsak mı acaba? Ağzını yapmayalım ya da. Ama kötü durursa ağzını da yaparız.
Arkadaşlar ben biraz telefonumu şarja takacağım. Arkadaşlar şimdi başlayalım, çabucak yapalım, bitirelim. Şöyle. Şöyle tamam, şimdi takırında oldu. Çok güzel hem de arkadaşlar. Şimdi iki dakika yapalım, videomuzu bitirelim. Sonra da özgürlüğe kavuşturalım zombiyi. Şimdi iki dakika çabucak. Takır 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 patata. Şimdi sericene. İçini doldurmayacağım. Bir de onunla uğraşamam. İki saat için dolduracağım da. Bunun için doldurdum lan ben. <laughs> Zombiye baksana. Ama bir daha kafasını kıramam. Lan bir şey sandım lan örümceği, başka bir şey sandım. Bir tane daha uzatalım kafasına. Bir blok daha yani. Arkadaşlar. Ha, tamam, bu sefer oldu. Şimdi ağzını yapalım, videoyu bitirelim. Ağzını yapmadık çünkü. Ya da ağzını yapmasak mı ya? Kel zombi oldu. Zombim böyle oldu ama ağzını da yapayım ya. Saçını da yapsam mı acaba? Böyle açık yeşille. Şöyle. Şöyle. Ağzını yapalım. Arkadaşlar. Olmadı, ağzını yapmayalım bence. İçin kafasını saç yapalım. Ya da böyle olsun. Zombiye bakalım. Bir zombi nasıl? Zaten burada bir sürü zombi var bunun. Şşt, zombi bak bana. Şimdi yan, yanacağım baksana. Ha tamam, böyleymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyleymiş. Neyse, bir dahaki bölümde yaparız. Yani görüşürüz, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu dediğim şeyi yaparsanız görüşürüz ve bay bay.